Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm çekiyorum. İlk film dizi işte. Girl from Nowhere güzel bir film dizidir. Ee, ikinciye hemen geçelim. İkinci fil, e, filmimiz dizi The Nation güzel bir e, film dizileri işte. Tam bilmiyorum film dizi diye. Yani güzel bir filmdir, izledim. Bu arada zombi filmi. Üçüncü ise Alive. Hemen burada Alive güzel bir e, zombi filmidir. İzlemenizi tavsiye ederim. Artık kaçıncı olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü durmadan tutup duruyorum. E, Chucky'nin Tohumu güzel bir filmdir. Diğeri ise Chucky Geri Dönüyor. Güzel bir filmdir. Yani film mi dizi mi olduğunu bilmiyorum. Bir daha söylemeyeceğim bu lafı. Diğeri ise Küçük Adam. Küçük Adam da çok güzel bir e, güzel film ama geldim arkadaşlar, şimdi devam edelim. Diğer filmimiz Titanic güzel bir filmdir. Herkes biliyordur zaten. İzlemenizi tavsiye ederim. Gemi batma falan güzel bir güzel bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Ya sesim bazen kötü gelebilir. Çünkü bilmiyorum. Diğer filmimiz filmimiz Squid Game. Güzel bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim zaten. Herkes biliyordur bunda. Diğer filmimiz Kahramanlık. Bunu söyledim bilmiyorum. Kahramanlık böyle yedi altı kişi falan ee, altı kişi falan var. Böyle onun süper güçleri falan var. İzlemenizi tavsiye ederim. Diğer filmi e, dizimiz Recep İvedik serisi. Güzel bir dizidir. Yani herkes biliyordur zaten. Anlatmaya gerek yok. Diğer dizimiz ise Sağ Salim üç. Size söyledim bilmiyorum ama güzel bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok küfürlüdür. Hele o papağan <laughs> çok küfür eder yani. Çok küfür eder o papağan. İzlemenizi tavsiye ederim bunu da. Bu kadar da film dizi önerimiz. Bu kadar da film dizi, dizi önerimiz. Bu arada e, sesim gelmiyor diye bağırıyorum. Bu kadardı. Allah'a emanet. Bu kadar da diyeceğim. Hadi görüşürüz. Son diyeceğimi unuttum. Ee, diğer film dizi önerimiz YouTube'dan mı gelsin yoksa Netflix'ten devam mı? Yorumlara yazın.